Selam millet, ben Şefik ve bu da Planetbase, birkaç gün önce çıkan bir oyun ve temel olarak aslında böyle şehir kurma oyununa da benziyor. Ama ben oyunun neye benzediğini size direkt oyunun tutorial'ından göstereceğim. Yeni oyuna bastığımızda aslında 3 tane gezegen var ve hepsinin farklı neleri var denir. Koşulları var ama tutorial üzerinden gidersek bence oyunun neye benzediğini görmüş olursunuz. Sonrasında zaten ben de oyunu oynarsam ve seri çekmeye karar verirsem New Game'den gideriz. Ben önce tutorial'dan gideyim. Oyunun başında böyle bir kapsül içinde bizim kolonistlerimiz mi diyeyim artık, bizim bir grup adamımız yeni bir gezegene iniyor. Çok da uzak bir gezegen değildi yanlış hatırlamıyorsam oyunun konusunu okuduğumda ve buraya bir grup insan yolluyoruz ve bunların orada hayatta kalmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ve bunu nasıl yapacağımızı da oyun zaten bize bayağı bir anlatıyor. Gördüğünüz gibi 3, 6, 7 adam, 2 de robotla geldik buraya. Ve şimdi kamera hareketlerini hızlıca ben geçtikten sonra oyun bize ilk olarak şunu söylüyor. Bunların hayatta kalabilmesi için temel bazı binaları yapmamız gerekiyormuş ve bunları sol üstteki binadan yapıyoruz. Her şey metal ve biyoplastikle yapılıyormuş ve bunlar bizim gemimizde bulunuyormuş. Tabii ki sonsuz değil, bir kısıtlı sayıda kaynağımız var. Mesela ilk olarak bizim bir oksijen jeneratörü yapmamız gerekiyor ki getirdiğimiz adamlar burada nefes alabilsin. Bunun için de şuradan build bölümü var. Burada bir iç, daha doğrusu kapalı mekan, yani daha doğrusu uzay kıyafeti olmadan gezebilecekleri alanlar var. Bir de açık alanlar var. Şu kapalı alanlarda bayağı bir şey var. Bunları sıradan göreceğiz zaten. Ben hemen oksijen şeysi yapayım. Binası yapayım. Şuraya konduralım. Zaten kaynağı üstünde gösterdi gördüğünüz gibi. Bir tane plastik, bir tane metal. Bunun tabii çalışabilmesi için güce ihtiyacı var. Bunun için de bize güneş paneli istiyor. O da açık havada olabilen bir şey olduğu için ikinci menüden girdik. Solar panel, onu da buraya koyuyoruz. Oyunun tutorial olduğu için nereye neyi koyacağımızı oyun belirtiyor ama normal oyunda böyle değil tabii. İstediğimiz yeri istediğimiz şeye koyabiliyoruz. İstediğimiz şeyi istediğimiz yere koyabiliyoruz. Şimdi bunu koyduk. Bunları birbirine bağlamamız lazım ki güç ve su akışı sağlanabilsin. Aynı zamanda tabii ki insanlar da bunların arasında gidip gelebilsin. İki tane binayı birbirine bağlayabiliyoruz. Ondan bahsediyor. Normalde şu şekilde birden ikiye çektiğiniz mi şöyle bir ikon çıkıyor. Basıyorsunuz ve o iki bina birbirine bağlanıyor.
Bu arada gördüğünüz gibi bu karakterler şeyleri taşıyor. Malzemeleri taşıyor. Şu an tabii herkes uzayda tek başına, daha doğrusu açıkta olduğu için bu kıyafetlerle geziyor. Robotlarımızın bu arada bir tanesi şu arkadaki, tıklayalım bakalım. Carrier bot dediği sadece taşıyor. Bir de şu var. Şu. Bu da bir şeyler yapıyor. Bunun olayı da bu. Ben zamanı hızlandırayım ki şu iki binayı hızlıca yapalım ve birbirine bağlayalım. Bakın gördüğünüz gibi her şey halloldu. Şahane. Eğer zaten bir bağlantı ihtimali olursa o da bize yeşil bir çizgiyle gösteriyormuş. Şu an tabii tutorial'da bunlar hızlı, yani pek bize bağlı değil. Biz tek tek yapıyoruz. Şimdi oksijen jeneratörünün suya ihtiyacı var. Bu yüzden de su çıkarmamız gerekiyor. Hemen şuradan basıyoruz. Açık alanlardakilerden su çıkarıcı diye bir şey. Onu da buraya koyuyoruz. Bakın o yeşil çizgi zaten belirdi. Şimdi orada bir çizgi olduğunu bize gösterdiği için oyun, ben şöyle kamerayı çevireyim. İkisi arasına tıkladığımızda yine hattı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi airlock yapacakmışız. Dur bakayım. Airlock dediği şu oluyor. Hemen şuna basıyorsunuz. Bu. Bu karakterlerin, daha doğrusu bu bizim dışarıdaki adamların oksijen olan kapalı alanlara girmesini sağlıyor. Şunu buraya koyalım. Şöyle bir döndüreyim ben kamerayı. Hatta dur bakayım. Şununla da dönüyor. Şimdi bu ikisi yapıldı. Bunlar birbirine bağlandı. Buradan su çıkıyor. Bu bir şekilde şu hattan ve şu hattan giderek bunun içine gidiyor. Bakın zaten burası oksijen üretmeye başladı şu anda. Bizim karakter diyorum, robotlar ve insanlar buraya malzeme taşıyor. Yine bir birim metal, bir birim Claudio malzemeyi getiriyor. Ben yine hızlandırayım. Yapan robotumuz geldi. Durun şuraya bir bağlantı yolu da çekelim. Bu oksijen barındıran yerler arasında yapılan yolla şunun tabii ki şu farklı oluyor. Şimdi göreceksiniz. Kaynakları getirdi. Bu sefer adam yaptı. Gördüğünüz gibi tünel şeklinde yaptı. Çünkü içeride oksijen gezmesi, oksijen olması gerekiyor. Bir de burada şöyle bir not düşüyor. Şu an tabi bundan tutorial olduğu için bir tane yaptık ama ileride daha fazla şey gerekirse, trafik olursa yani daha fazla giriş yapmamızı öneriyor oyun. Şimdi bizim gemimizde yemek stoğumuz varmış. Suyu da zaten şuradan çıkarıyoruz. Şimdi bir tane kantin yapıyoruz ki bu getirdiğimiz insanlar bir şeyler yiyip içsin. Hemen şuradan kantine basalım. Onu da buraya koyalım. Bunu buraya bağlatmıyor. Şunu şuraya bağlayalım. Yolunu da yapalım. Tekrar süreyi hızlandırıyorum. Bu temel şeyleri gösteriyor. Yani tutorial oynuyorum ki siz de oyuna başlayacağınız zaman oyunda neler yapabildiğinizi bir kere de görün. Bu arada tabii tutorial'da yapılmayan şeyler de var. Onları da tek tek söyleyeceğim. Şu kaynakları getirdi. Bu sefer adam yapmaya başladı. Şunu da robot yapar. Gördüğünüz gibi içeri giren herkes kıyafetini çıkarıyor. Çünkü içeride oksijen var. Burada yok. Oksijen şeyini gördünüz zaten. Tekrar süreyi hızlandıralım. Şu robot gelip şurayı bağlarsa, ki bağladı. Evet, artık buradan buraya oksijen gidiyor. Her zaman bunların birbirine bağlı olması gerekiyor ki içerideki karakterler gezebilsin.
Şimdi kantini yaptık. Bazı yerlerin bazı ekstra şeyler üretmemiz, daha doğrusu koymamız gerekiyor ki oralar çalışsın. Mesela şu kantin yaptık buraya ama masa gerekiyormuş yiyebilsinler diye. İşte su yeri gerekiyor, su içebilsinler diyor. Bir de video ekranı gerekiyormuş ki oradan bir şeyler izlesinler diye. Bunun için de binaya basıyoruz. Binaya basıyoruz ve şurada bir ikon çıkıyor gördüğünüz gibi edit. Edit'e bastığımızda buraya yapılabilecek şeyler gözüküyor. İşte küçük masa varmış, büyük masa varmış. Ben şuraya bir büyük masa koyayım. Bu neymiş? Meal Maker. Şeylerden, bitkilerden falan et yapıyormuş. Allah Allah. Bir de su şeyi yapalım. Sushi. Şuraya su. Oluk ne bu? Oluk değil de yalak diyeceğim ama o atlar için oluyordu. İnsan, neyse. Şuraya da bir de ekran patlatayım ben. Şöyle. Hah. Şuraya da bir ekran koyalım. Böylece insanlar buraya geldikleri zaman yiyecekler, içecekler, bir şeyler izleyecekler. Çok da sıkılmayacaklar. Bir de oyun diyor ki taba bastığında böyle üstünü kaldırıp içeriği görebiliyorsun diyor. Böyle bir özellik varmış. Geçelim. Şimdi bunların yatabileceği bir yer de lazım. O yüzden dorm yapmamızı söylüyor. Hemen şuradan basıp dorm'u, bu neymiş? Kabin. Bu neymiş? Dorm. Kaç kişi alıyor bu acaba? Aha, onu göreceğiz. Dur. Şuraya şunu koyalım. Hemen bağlantıyı da çekelim. Bu yemek, yiyecek, içecek ve uyku ihtiyacının niye gerek olduğunu şöyle bir karakteri tıklayarak görebiliriz zaten. Çünkü karakterlerin sağlığı var. Açlık, susuzluk, oksijen, uykusuzluk ve moral gibi özellikleri var. Bu arada bir karaktere bastığınızda ismi yazıyor, mesleği yazıyor, mühendismiş, bir de ne yaptığı yazıyor. Şu an burayı kullanıyor, dışarı çıkıyor, içeri giriyor gibi bir trafik var. Şimdi ben oraya dorm yaptım. Bir de içeriye masa, su ve ekran yap dedim tabi de. Malzemeleri getirecekler de yapacaklar. Bu arada bu masaları henüz yapmadığım için yemeğini alan gördüğünüz gibi yere oturup yemek yiyor. Böyle de garibanlar. Birazdan ama şey yaparlarsa, şu robotlar çalışıp gelirse sevinirim. Bu arada robotların şeyi var. Durumu var. Bu kullandıkça bunların durumları, daha doğrusu sağlıklı çalışması diyeyim, yavaş yavaş azalıyor. Sonra bunu zaten diğer karakterler otomatik olarak tamir ediyorlar. Bu arada bunlar susuzluk çekmeye başladı. Tam o sırada bu su yerini yaptığımız iyi oldu. Herkes suyunu içsin. Bir de şurayı bitirebilirsek şahane olacak. İnsanların yatacak yere ihtiyacı var. Şu an oyunu hızlandırdım yapsınlar diye. Hah, robot geliyor. Hah, yolunu da yaptı. Tamamdır. Şimdi bağlantı yolunu da yaptık. Artık buraya gidebiliyorlar. Şimdi buraya tekrar tıklayıp şuna bastığımızda bakın buraya istediğimiz kadar yatak koyabiliyoruz. Yolu tıkamadan tabii ki. Şuraya hemen bir yatağı koyayım ben. Hızlandıralım. Bir de oranın yatağını koyalım. Bak şunun uykusu var. Şu susamış. Şunun da uykusu var. Ve yatağı yapmamız için malzemenin gelmesi lazım.
Bakalım malzeme nereden geliyor? Dur şunu giriş yapalım. Hah. Tabii bu iç hatları olduğu için deminki gibi dış hatlardan, yani burası kapalı bir alan olduğu için ta şu kapıdan girip malzemeleri getirmeleri gerekiyor. Ve evet, şimdi güç konusunda bir eğitim daha alıyoruz. Gündüzleri tabii güneş paneliyle enerji topluyoruz ama geceleri enerji toplayabilmek için rüzgar paneline ihtiyacımız var. Bunu panel değil de ne, rüzgar gülü diyeceğim. Buna ihtiyacımız var. Bir de sürekli kullanabilmek için Power Collector dedi. İşte gücü topluyoruz ki orada stokluyoruz ki daha sonra kullanabilelim diye. Başka bir binacık daha varmış. Hemen şuradan açık alan binalarından önce rüzgar şeyi yapalım. Bu arada mouse'un tekerini çevirdikçe bunlar büyüyüp küçülüyor. Böyle boy boy da yapabiliyormuşuz. O çok büyük. Ha, şundan yapalım. Bir de enerji bir büyüğü. Şuraya stoklayalım. Şunları şöyle bağlayarak enerji... Bu arada gün nerede yazıyor peki? Onu nasıl alacağız? Ha şu. 8 saat oldu. Şu güneş muhtemelen bu gidiyor gidiyor ve geceye dönüyor. Aynı zamanda rüzgar hızı da varmış. Şu an rüzgar olmadığı için panel bir işe Ha dur, rüzgar artmaya başladı. Birazdan bu panel bittiğinde buradan enerji elde edeceğiz. Biraz daha hızlandıralım. Ah, o yolu da yaptılar. Yolunu yapmadan çalışmıyor bunlar. İşte budur. Şimdi burada enerji stoklanmaya başladı. 400 küsur oldu. 7500'e kadar stoğu varmış. Ne diyor? Güç önemli diyor. İşte her şeyi kullan falan. Her şeyi güç gerektiriyor diye anlatıyor. Şimdi önemli konulardan biri tabii ki yemek. Bütün karakterlerin, daha doğrusu burada yaşayan insanların yemeğe ihtiyacı var. Bunun için de bitki üretilebilen bir yer varmış. Biodom. Biyodom'da biyodom yapacağız. Onun için de kantine de Meal Maker demin görmüştük. Onu yapacağız. Önce biyodom yapalım. Şu. Burası. Bu bitkileri büyütebildiğimiz bir yermiş. Onu şuraya koyayım. Onun arasına ben bir de yol çekeyim. Şuraya gelip oranın editinden de Meal Maker. Bu da bize yemek yapan bir şey. Onu da suyun yanına koyalım hemen. Çok güzel. Şimdi bizim kaynaklarımızı getirecekler. Şu içeri koyacaklar. Aa, kapı buradaymış. Ben tabi buraya fazla yatak yapabilirim. Karakterlerin ihtiyaçlarını giderebilirim ama tutorial olduğu için bunlarla uğraşmıyorum. Direkt size oyunda ne var ne yok onu göstermek üzerine hızlıca ilerliyorum. Bunlar bakın nasıl buradan şu bizim gemimizden kaynak getiriyorlar. Şu da gemideki kaynağı gösteriyor. Burada neler varmış? Sağlıkla ilgili şeyler. Yemek var, plastik var, metal var. Bakalım. Ha, daha yolu. Ha, şu içeridekini hallettiler. Tamam. Bu neymiş? Bir tane şeyden sebze, vitromeat ne bilmiyorum, ondan yemek yapılıyormuş. Böyle bir sistem varmış. Şu an bunlar tek tek bitiyor. Ha, bunun içine ne koyacağız? Bu neymiş? Domates üretmek için bir Araç. Aha ne güzel bitki. Bu ne? Bu da soğan. Soğan da koyabiliyoruz. Koyalım. Başka ne varmış? Bu ne? Bezelye mi? Fasulye mi? Pirinç yapabiliyormuşuz. Patates, işte mısır var, mantar var, turp var. Başka ne var? Bu ne? Lahana mı? Medical pad dediği. Ha, bunlardan da ilaç yapıyor olabiliriz. Çam ağacı var. Vay, DNA işi de varmış. Dur bunu çözeriz. Önce şu iki kaynağı halledelim de. Ha, onlar da bitti. Buranın biyolojiste ihtiyacı varmış. Artık o nereden gelecek bilmiyorum. Bu arada birçok bina, oyundaki yaptığımız her şey geri dönüşüm olarak ya geri dönüştürebiliyormuşuz onları. Şu an bizden onu isteyecek tutorial. Gemiye basacağız. Gemiyi geri dönüşüm dediğimiz zaman gemiyi parçaladı gördüğünüz gibi ama ondan bize kaynak çıktı. Bu kaynakları da kullanabiliyoruz. Oyunda bir konu daha var yine kaynak için. Madencilik. Oradan maden çıkarabiliyormuşuz. Hemen çıkaralım. Yine açık alanlardan. Bu yine oyunun temel şeylerinden, ihtiyaçlarından landing pad var. Başka ne yapalım? Ne varmış? Starport. Ha, landing pad yaptıktan sonra onu yapabiliyoruz. Control center varmış. Üstüne radyo anteni koyabiliyoruz. Anti meteor lazeri. Muhtemelen bu da buraya meteor düşeceği zaman savunma yapalım diye kullanabildiğimiz bir şey ki teleskop istiyormuş. Şurada neyse çok dağılmadan. Yani daha oyunda bayağı bir şey var. O şu an saydıklarım tutorial'da yok. O yüzden gösterdim. Çünkü oraya her zaman giremiyoruz. Bu arada bir işleme merkezi lazımmış. Bu da ham maddelerden kaynak elde etmek için. Hemen onu da mesela metal, madenden metale dönüştürebiliyormuşuz. Onu da hemen şuradan şuraya yapalım. Onu da yolunu bağlayalım. Şu an çok iş birikti yalnız. Nasıl yapacaklar bilmiyorum. İki yol iki bina var. Zamanı hızlandırayım ben yine hızlı hızlı geçsin diye. Şuradan kaynaklar oraya akıyor gördüğünüz gibi. Şu an şikayeti olan yok. Herkes uykusunu aldı mı? Sen kimsin bakayım? Avril Wilson. Ha, biyolojistmiş. Bak bak. Bak geldi şimdi uğraşıyor burada. Görüyorsunuz değil mi? Buradan domates çıkarıyor. Nasıl çıkarıyor acaba? Bu neymiş? Ha, biyolojist çalışıyor. Ve bu bayağı soğan üretiyor buradan. Buradan da domates üretiyor. Ne güzel. Bunun ikonu aynı mı? İkisinin aynı. Zaman tekrar hızlandırayım. Bunlar malzeme getiriyor. Robot da taşıyor. Sen nereye gidiyorsun? Bakayım nereye gidiyormuş? Ha bak madene gidiyor. İşte bunu yazıyor. Kimin nereye gittiğini de yazıyor. Bu mesela burayı yapmaya geldi. Ha. Hızlı hızlı yap bakayım onu. Şu yolu da yap. Orası da bağlansın. O kaynağın da nasıl kullanıldığını görelim.
Bu arada şunun içine bir şey yapabiliyor muyuz? Dur, birazdan göreceğiz. Burası da bitti. Şimdi bunun içine metal işleme makinesi yap diyor. Bu zaten plastik, bir de metal vardı. Oyunda iki kaynak vardı, söylemiştim. Tamamdır. Ama sen şimdi dışarıda kaldın orayı yapınca. Gideceksin ana kapıdan içeri girip öyle yapacaksın orayı. Bak öbür robot da malzeme getiriyor. Görüyorsunuz değil mi? Şuradan koptu geliyor. Koş koş koş. Ha. Öbürü nerede bizim? Evladım gel buraya. Hah, geliyor. Şimdi o da orayı... Ah, o da tamam. Şimdi çalışanlarımız madenden buraya şey getirecek. Maden getirecek. O da burada metale dönüştürecek. Onun dışında biyoplastik varmış. Bunu da starch neydi ya? Nişasta mıydı? Nişastadan galiba yapıyoruz. Biyoplastik prosesörü de varmış, işleyici. Onu da pirinçten ve neydi ya? Neyse ondan yapabiliyormuşuz. Hemen yapayım mı? Dur bakayım. Ha şu. Bir de plastik üreteceğiz. Zaten iki tane kaynak vardı oyunda. Bunu da yapalım. Buraya ne istiyordu? Pirinç. Pirinçten. Tamam. Pirinç üreteceğiz. O pirinçten de o biyoplastiği yapacağız. Onun nişastasından mı acaba yapacağız? Öyledir muhtemelen. Şu menüye gitmeden bu arada kontrolleri geri alamıyormuşuz oyunda. Onu şu an öğrendim. Bir zoom out yapayım. Yalnız o geminin oradaki kaynaklar şu an gayet iyi. Bunlar bir noktada bitiyor olabilir. Ama madenden de çıkarıyoruzdur. Yemeği burada kendimiz yapıyoruz. Metali madenden çıkarıyoruz. Plastiği de yine buradan yapıyoruz. Su da çıkarabiliyoruz. O enerji fullenmiş. Buradaki insanlar ve taşıyıcı ne denir? Robotlar. Bu kaynakları her yere taşıyorlar. İşte gerektiği yerlere. Bu arada bizim güneş panelimizin ve rüzgar güllerimizin zaman zaman şeye ihtiyacı varmış. Ne denir? Onları tamir etmek gerekiyor herhalde. O parçaları da Spare Workshop diye bir şeyden yapıyormuşuz. Onun için de fabrika gerekiyormuş. Demek ki bir de fabrika yapacağız. Fabrika kapalı alan. Heh, fabrika. Onu nereye koyayım? Aa, oyun artık bana bıraktı. İstediğim yere koyabiliyorum. O zaman ben... Aa, çift yol. Oha, çok iyi. Ama dur şöyle yapayım. Buradan buraya da bir yol çekerim. Çok güzel. Şimdi fabrika yapacağız. Üstüne de spare workshop yapacağız. Onu da yaparak demek ki bakımda kullanacağız. Spare'ları. Spare. Şimdi o eşyalar geliyor oradan.
Bak bu da taşıyor. Ha, bu yemeğe gelmiş. Ya ben buraya bir tane masa koyayım diyeceğim ama tutorial izin vermiyor. Yazık. Ayakta yiyorlar ya da yere oturup yiyorlar. Bunları yapmadığınız zaman. Gerçi bunu yapmayınca yine yemeğini yemiş sayılıyor ama belki %100 doyuma ulaşmıyordur. Öyle bir denge vardır. Yoksa masa yapmadıktan sonra yine yemek yiyebiliyorsa masanın ne anlamı olurdu? Fabrika bitti. Şu an orada oksijen yok. O yüzden çalışmıyor. Robot getirdi gerçi de bizim şu ha. Bu arada illa bu yapmıyor. Bu üretici robot ama insanlar da bu tamir işlerini yapabiliyor. Buraya ne koyacaktık? Ha, spare workshop. Hemen onu da koyalım. Malzemeler gelsin. Aha, getiriyor ama işte tünel yaptığımız için o dolaşacak. Hatta bu, dur bakayım. Aha, yetişemedim. O da kaynağı götürecek. Metal üretilecek, ondan gelecek. Neyse, Allah'tan kaynağımız var. Bak adam direkt buraya getirdi. Sen niye mutsuzsun? Dur bakayım, seni yakalarım ben. Yo, o kadar da mutsuz değil. Niye surat yaptı o? Bakayım. Biraz mutsuz gözüküyor. Spare workshop'u da yaptık. Burayı da işçiler değil mühendisler çalıştırıyormuş. Tamam. Bir de her şeyin, base'in bir tane sick bay dediği muhtemelen evet. Ne denir? Sakatlanan mı diyeyim artık, yaralanan mı diyeyim, madencileri iyileştirmek ve hastalanan tabii diğer insanları iyileştirmek gibi bir görev varmış. Bir de medikler varmış. Onlar da insanları, yani bu yaptığımız alanda insanları iyileştiriyormuş. Tabii onun için de tıbbi kaynak lazım. Onu nasıl yapacağız? Bakayım. Ha, bunu istediğim yere koyabilir miyim ben şimdi? Şöyle ikisini birbirine bağlayabilirim. Bunu da şöyle şöyle bağlayalım. Niye böyle bağladım? Ha, buraya bir de yatak yapacağız. Dur önce onlar yatağı yapsın. Niye buraya bağladığımı söyleyeceğim ben size. Tabii oyunu sıfırdan yapsaydık her şeyi birbirine kendimiz istediğimiz yere koyup bağlayacağımız için daha stratejik oynamak gerekirdi. Buraya kadar hep oyun söyledi. Bir tek şu ikisini ben kafama göre koydum. Ne oldu sana? Oo, bunda arıza var. Hah, birinin onu tamir etmesi lazım yalnız. Tamam, onu yaptı. Çok güzel. Ben tekrar oyunu hızlandırayım. Aha, yolu da bağlıyor. Tamam, burayı da bitirdi. Şuraya hemen bir yatak koyalım. Başka da bir şey yapılmıyormuş zaten buraya. Tamam, oraya bir de yatak koyduğumuz zaman hasta insanlar ya da sakatlanan, yaralanan insanlar orada yatabilecek. Tabii o neyle yatabilecek onu da şimdi göreceğiz. Tutorial onu gösteriyordu sanırım. Geliyor bak, malzeme getirdi. Kaldı öyle. Yatak ne istiyormuş ki? Heh, yaptı. Tamamdır. Yatağı da yaptık. Herkesin sağlığının iyi olduğundan emin ol diyor. Sakatlanan ya da yaralanan insanlar çalışmaz ama kaynaklardan yer diyor. Tabii ki yiyecek.
Bu arada yine tıbbi malzememiz çok azmış. Daha doğrusu sınırlıymış. Biz kendimiz üretebiliyormuşuz. Bunu da nasıl üretebiliyoruz? Biyoplastikten ve tıbbi şey, bitkilerden. Onu da yapacağız. Onu o zaman şurada yapıyorduk. O yüzden buraya bağlayayım demiştim. Şimdi hatırladım. Buraya bunu yapıyoruz. Medical pad dedi. Burada da işte sebzeden artık nasıl bir tıbbi şey elde ediyorsa, doğal kaynaklardan mı diyeyim artık. Yalnız herkes bir yavaşladı. Şunu bir halledebilir miyiz? Bakalım kaynaklara getirsin. Burayı da halletsin. Aa, ben laboratuvar yapmadım ki. Dur, laboratuvarı yapacağım bir de. Hah. Laboratuvarı da buna yakın yapayım. Heh, onu da buna yakın yapalım. Şu arada dönsün. Bir de onun yolunu yapayım ben. Heh. Laboratuvarı yapacağız. Şuradaki malzemelerden laboratuvarda ilaç yapacağız. Onları da gidip mesela birine bir şey olduğu zaman şurada, buranın adı neydi? Küçük hastane diyeyim. Orada tedavi edeceğiz. Ben yine zamanı hızlandırdım. Bu arada uykusu gelen vardı. Hemen gitti yattı. Yetiştir evladım. Koş koş koş. Robotlar nerede? İnsanlar da tamirat yapabiliyor ama bir tanesi şurada. Ha, malzeme getiriyor zaten. İçeri girdi. Nereye getirecek oradan? Buraya mı getirecek? Ta. Benim asıl şu şey robota ihtiyacım var. Ha, geliyor. Baya kötü durumda ya. Bunu birinin tamir etmesi lazım. Şu açıyı çevireyim. Ha, orayı da bağla. Çok güzel. Bu işi de hallettik. Şimdi bunun içine bu neymiş? Workbench dediği işte bu da tıbbi malzemeleri kullanarak onunla ilgili laboratuvarda. Burası laboratuvar değil mi? Karıştırmayayım. Dur bakayım. Tabii. Oradan ilaç milaç yapacak. Muhtemelen ben yine zamanı hızlandırayım. Şimdi buraya yine birinin kaynak getirmesi lazım. Normalde bunu ne yapmak lazım aslında? Bu kaynağa yakın yerlerde belki çevresine kurulmak lazım. Çünkü buradan geliyor ta buralardan dolaşa dolaşa buraya kaynak getiriyor. En başta yerleşirken işte kendimiz oynasaydık, tutorial'da oynamasaydık ona göre yerleşirdik. Heh, onu da hallettik. Tamamdır. Bir şey daha. Herkesi hayatta tutabilmek için <clears throat> daha fazla gelebilmesi için iniş pisti yapmamız lazımmış. Onu da şurada görmüştük zaten. Bunu yaptık, bunu yaptık. Bu neymiş? Su çıkarıcı. Bizim görmediğimiz bir şey var mı? Monolith diye bir şey var. Signpost diye bir şey var. Koloni ile ilgili bilgi veren bir tabela yapabiliyormuşuz. Aslında her şeyi görmüş olduk herhalde oyunda. Daha fazlası var mı onu kendim oyunu açtığımda görebilirim ancak. Şu an tabii onu göremeyeceğim. Şuraya da bunu buraya bağlayayım.
Bir de buraya bağlayayım mı? Aha, iki tane bağlantı yaptım. Çok lazımmış gibi. Dur bakayım, iptal edebiliyor muyuz? Yok, önce yapıyor sonra iptal ediyoruz. Neyse, buraya da bağladıktan sonra buraya yeni insanlar gelmesini sağlayabiliyoruz. Tutorial'da o geliyor muydu hatırlamıyorum. Şimdi göreceğiz onu. Şu robotum onu yaparsa son nefesini vererek gereksiz gereksiz de yollar yaptık. Onlara kaynak harcadık. Bak şimdi oraya da malzeme koydu. Bir insan gelip halledebilir mi onu? Ha, robot öldü. Bakayım. Vallahi robot öldü. Sen tamir etmeye mi gidiyorsun onu? Vallahi geldi. Kimmiş bu? Mühendis. Robotu tamir... Aha yok. Robot tamir etmedi. Direkt şeyi yaptı. Mekanı yaptı ve yemeğini aldı gitti adam ya. Allah Allah. Bununla kimse ilgilenmeyecek mi? Bir de burası var. İnanılmaz. Vallahi zamanında hızlandırdım ama kimse gelip de bu robotla ilgilenmiyor. Allah Allah. Ya evladım, şu robotu kurtarsanıza. Tutorial'ı bozdum. Vallahi o da bitti ama robotu kimse sallamadı. Ha, şimdi buraya gelebiliyorlarmış. Ve oyunun temel özelliklerini öğrendin. İyi şanslar dileyerek de bizi saldı. Birçok temel binayı yaptık aslında. Birçok değil, hepsini yaptık temel binaları. Bundan sonrası artık koloniyi geliştirmeye ve kendi kendimize burada işte maden çıkarmak ve artık nereye gidiyor bilmiyorum. İşin sonu o 3 farklı gezegende ve 3 farklı şartlara sahip 3 farklı gezegende neler yapabildiğimizi ben artık oyunu oynayarak görürüm. Tabii oyunun normal modunda ne gibi görevler geliyor, ne gibi şeyler istiyor bize onu bilmiyorum. Ben size oyunun temelini göstereyim diye tutorial oynadım. Bayağı da oyunu eğitim videosu gibi oldu bu artık. Artık siz de oyunu severseniz ben de bunun da serisini çekerim deyip bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda görüşürüz. Bakalım nasıl çöp topluyor kardeşimiz. Belediyede çalışıyor kendisi. Çöp toplama işiyle ilgileniyor. Hemen de doldurdu. Vallahi %60 oldu. Bir geri dönecek ve çöpü boşaltacak. Tamam. Sen işine bak.